Amin. Hadi dostum, hadi dostum yapabilirsin. Hadi koş. Evet, steps oldu biraz ama neyse. İşte bu ya. Of, kaçtı. Güzel bir atıştı ama olsun. Hadi bakalım, tekrar atabilirsin Sarp. Hadi gel, sektir. Evet, evet, evet. Evet Sarp, evet, atışını yap. <laughs> Göster herkese. Evet, basketbolcu Sarp. Sarp İrtem geliyor. Evet, atıyor basketini. Aa, tekrar kaçtı. Evet, tekrar bir deneme yapacağız şimdi. Topu alalım şuradan şöyle. Top buraya geldi, evet. Evet, tekrar iniyoruz. Tekrar. Sektirerek gidiyoruz ama. Yürüyerek değil, sektiriyoruz hep. Sektir. Evet, harikasın. <laughs> Evet Sarp, evet. Oo, el de değiştiriyor sektirirken. Evet, şimdi bir atış denemesi. Ah, tekrar kaçtı. Sarp, hadi atana kadar devam edeceğiz. Hadi yapabilirsin bunu. Gel bakalım buraya. Futbol döndü galiba şu anda Sarp. Sarp, buraya gelir misin? Sektirerek gel hadi. <laughs> Evet, başka çocukların arasından şu anda geçiyor. Evet, bu potaya gelir misin artık hadi. Evet, geliyor koşarak. Biraz sektirmesi zor olduğu için koşarak geldi. Evet. Ah, tekrar kaçtı. Sen video çekmeye başlayınca Sarp atamıyorsun, biliyor musun? Video çekmeden önce üst üste üç kere dört kere atıyorsun. Evet, şimdi tekrar bir deneme. Sektirerek geliyoruz. Başka yerlere bakmayalım. Evet. Ah, tekrar kaçtı. Evet, maalesef kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Deneme daha şimdi, hadi bakalım. Sektirerek gelecektin, neyse. İşte bu ya, işte bu. Evet, Sarp İrtem. Sarp İrtem işte farkı.